Göbek çevresindeki yağlanma, çoğu insanın karşılaştığı ve kurtulmak istediği sorunlardan biridir. Göbek çevresinde bulunan yağların yarattığı tek sorun, görünüş veya kıyafetleri daha sıkı hissettirmek değildir. Dahası bu bölgedeki fazla yağlanma, birçok sağlık problemi ile ilişkilidir. Erkeklerde bel çevresinin yüz iki, kadınlarda seksen sekiz santimin üzerinde olması, tip iki diyabet, L D L kolesterol ve trigliseritlerde dalgalanmalar, hipertansiyon ve kardiyovasküler hastalıklar için risk oluşturmaktadır. Bu yağlardan kurtulmak, vücudun diğer bölümlerinde bulunan yağlara göre daha kolaydır. Bunun en etkili yolu ise, fiziksel aktiviteyi arttırıp, rutininize yeni egzersizler eklerken, aynı zamanda sağlıklı bir yemek planı uygulamaktır. Yani, sağlıklı yemek seçimleri yapmak ve kalori alımını kontrol etmek için bilinçli bir çaba gösterilmeden, tek başına egzersiz yapmak yeterli değildir. Şimdi ise size göbek çevresindeki yağlardan kurtulmak için beş öneri, porsiyonlarınızı kontrol edin. Porsiyon boyutu, enerji alımının önemli bir belirleyicisidir. Bunun için daha küçük tabak kullanmak, yemeğinizi yerken televizyon ve telefon gibi dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak kalmak ve tabağı sebzelerle doldurmak gibi yöntemler etkili olabilmektedir. Lif açısından zengin besinler tüketin. Diyet lifi, bitki bazlı besinlerin sindirilmeyen kısmıdır. Bazı lif türleri, çözünür lifler, besinlerin emilimini yavaşlatır ve doygunluğu arttırarak tokluk hissi sağlar. Bu yüzden beslenmenize lif içeriği yüksek olan sebze, meyve, tam tahıllar ve baklagilleri ekleyin. İşlenmiş yiyecek ve basit şeker alımınızı azaltın. Şeker, glikoz ve fruktozdan oluşur. Çok fazla şeker içeren besin tüketildiğinde, karaciğer aşırı fruktoz yüklemesi nedeniyle bu molekülleri yağa dönüştürür. Çok sayıda çalışma, aşırı fruktoz alımının karın ve karaciğer çevresinde yağlanmaya neden olabileceğini göstermektedir. Bu yüzden paketlenmiş ve işlenmiş ürünleri çok fazla tüketmek, kilo artışına neden olur. Tükettiğiniz karbonhidrat çeşidini değiştirin. Diyetinizdeki basit şeker, beyaz un, makarna ve pirinç gibi rafine karbonhidratları, tam tahıl içeren un, makarna veya bulgur gibi kompleks karbonhidratlar ile değiştirin. Protein içeriği yüksek besinler tüketin. Protein önemli makro besinlerden biridir ve daha uzun süre tok hissetmenize yardımcı olur. Araştırmalar, protein açısından zengin bir kahvaltı yapmanın gün boyu atıştırmayı azaltabileceğini ve kilo vermeye yardımcı olabileceğini göstermektedir. Yumurta, et, tavuk, balık ve süt ürünleri ile baklagiller en iyi protein kaynaklarıdır.